Bir şey söyleyeyim.
Bugün ne oldu? Bugün yani şok oldum ve çok da hoşuma gitti. E, çocuklar fotoğraf çekmek için geldiler. <laughs> Hülya zannetti ki ay beni çekiyorlar diye böyle kendini bir atı verdi. Ama o suratın çok tatlıydı gerçekten.
Ya bunu ben söyledim. Benim böyle bir egom mu var ya?
Ne egon
Böyle bir ben
Bence
yok mu?
söyledim. Beraber güldük, dalga geçtik.
Kıskanç Hülya.
Kendi söylediğim şey üzerinden beni eleştiremezsiniz ya.
Tamam sen söyledin ama bu yaşanmış değil mi? Sen onlara söyledin ama bu yaşandı böyle bir şey.
Suratın çok güzel düştü.
hocam bir şey söyleyebilir miyim?
Ve bu kız sana dedi mi
Bence
Benim mi suratım düştü?
ki benim korunma... Bu kız sana dedim beni koru, benim korunmaya ihtiyacım var, bana ablalık yap dedi mi? Niye sürekli ben onu koruyorum, koruyorum diyorsun?
Hülya bence artık geri planda kalacağını düşündüğü için bugün hatta
Gerçekten sana inanamıyorum.
Aynı zamanda
bana şey
Başka hiçbir şey
arkada neler diyor diyorsun.
dedi.
Biz arkada ne dedik sana
Buraya sizin gibi
Bir saniye, bir
Elisa?
Biz sana hiç Hülya'yla alakalı bir şey söyledik mi?
dakika, ben hiçbir şey ben, arkadaşlar ben hiçbir şey anlamıyorum.
Ben de hiç anlamıyorum.
Hiçbir şey anlamıyorum.
Tamam, bunu pazartesi.
Abi anti hülyacılık kazanacak ya.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Anti Hülya ne alakası var ya?
Bunu gitmez de kalır.
Kıza diyorsun ki yani ben duruşsuzmuşum onlarla konuşuyorum diye.
Özlem şey konuşuyor.
Kendisi de benimle aynı masada oturuyor.
Aynen.
Pekala.
Bizden çok o vakit geçiriyor.
Eğer gitmez de kalırsan Elisacığım, bunu pazartesi günü detaylara gitsen de biz burada konuşuruz bu arada.
Helal kız sana.
Bu kıyafet üstüne oturmamış.
Oturmamışım.
Hayır. O devirin çantasını, ayakkabısını almaya çalışmışsın. O devrin kemerini hazırlamaya çalışmışsın. Herhalde bir fotoğraf bulup oradan baktın. Ama bu kıyafet senin kıyafetin değil.
Ben seni inanılmaz beğendim.
Ay çok teşekkür ederim.
Hem böyle bir şey seçmen, bu çok hani olmuş ve bilen birinin yapacağı bir hareket yani. Aferin. Çok şaşırttın beni.
Çok tatlı görünüyorsun.
Çok teşekkür ediyorum.
Pembe renk çok yakışmış.
Çok sağ olun.
Bu kadar. Yasemin'ciğim.
Biz puanlarımızı not ettik.
Esra, gel bakalım Cadılar Bayramı'nda mısın? Maskeli balomada mısın? Hoş geldin kızım.
Hoş buldum.
Nasılsın?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Sağ ol. Şimdi kızım, bu kıyafet
Şimdi benim konseptim Ortaköy'de ben erkek arkadaşımla maskeli balo partisine gidiyorum. Ben böyle yırtıcı bir kadınım.
belli.
Erkek arkadaşım da yırtıcı bir erkek.
Ah,
Ee, ikimiz birlikte maskeli baloya davetliyiz ve gidiyoruz bu şekilde.
anladım. Ne diyeyim kızım yani? Biraz bir kafa karışıklığı. Gidemez misin? Gidersin. Ha, gidersin. Ama biz üstüne basa basa maskeli balo dedik. Ha, sen maskeli baloya böyle gidersin. Çok yakışmış kıyafet. Söyleyecek hiçbir şeyim yok. O kadar güzel duruyor ki. Şöyle bir döner misin?
Tight. Tight değil mi altında?
Evet.
Müthiş yakışmış.
İnanılmaz güzel taytı.
Müthiş yakışmış.
Bu tight, bu üzerimdekini diktirdim.
Wow.
Tasarım mı yaptın?
Bunu, evet.
Aa!
Siz bana ne kadar girme girme deseniz de ben de yani olabilir, deneyerek öğreniyorum ve bunu seviyorum gerçekten.
<laughs> Anladım. Şimdi bu komik olsaydı üstündeki Hülya siyah lale alacaktı hepsine.
Aynen, <laughs> bence de.
Ama lale almazlar da siyah ne oldu? Siyah ısırgan otu.
Hocam iki tane elbise yaptırdım. Bir ikisi de kırmızı. O kadar kötüydü ki bir tane daha vardı, hatırlıyor musunuz? Ben onun adını kırmızı düşmanı koydum yani.
Senin tavus kuşu halin ne olacak burada after'da?
Şu andaki bir dakika. Üstündeki çok güzel yapılmış.
Yok bunu demiyorum. Çok güzel olmuş üstündeki.
Yok.
Ee, bu o yarasa adamın maskesi.
Bu kedi kız maskesi değil mi şu an?
Hayır.
Ama benziyor.
Tamam, onunla böyle de kombin istersen sürdürebilirsin ama kedi
Evet.
Bu
Tabii ki de
kız değil.
renkliydi zaten.
yapabilirsin.
Boyadım.
Hah bak arkadaş da geldi.
Tamam. Nasıldı?
Bak.
Miau.
O da kedi kız.
O da erkek arkadaşı.
Kedi bile inanmadı kedi olduğuna.
Kız o.
Evet.
Bu renkliydi.
Ee,
Taşlı, parıltılı, rengarenk bir şeydi. Boyadım siyaha.
hmm.
Wow.
Ben seni çok beğendim. Sadece biliyorum kediden yola çıkarak bunu, o çok da güzel olmuş, çok da yakışmış. Ama kedi değil yarasa. Onu söyleyeyim sana. Çok beğendim seni. Tight'ın çok yakışmış. Git bu tight'tan hemen hafta sonu cumartesi günü git bir iki tane daha al. Böyle şeylerin stoklanması lazım çünkü.
Size de alayım mı?
Alsana.
Tamam.
Tamam. O small mu?
Small.
Bana medium al.
Tamam.
Bir de Esra'nın formu bayağı iyi yani. Hani küçük bir kadın olmasına rağmen minyon bayağı iyi.
Evet. Ah! Bak yarasa kadın. Serdar da ne iddialı, o maskeyi de çıkartmadı.
Çorapları da
David Copperfield gibisin, evet.
Kollarını aç. Evet.
Ve uçarmış Esra.
Aleyna'nın pelerinde oraya gidince Aleyna nasıl bakıyor yani.
Diye.
Bak kendini ne kadar beğendi, camdan kendine bakıyor. <laughs> Evet, toparlayarak.
Ee, Esra'cığım, tebrik ederim. Üzerindeki zor bir kumaş. Çok güzel üzerine oturtmuşsun. Çok beğendim.
Ben ki hepiniz burada giydiğiniz o uzun, e, neredeyse üzerindeki derinin e, aynı materyalinde çizmeler giydiniz. Hani altı kırmızı olan burada.
Evet.
Yani ne hakla öyle bir şey giyebilmek varken bunu giydin?
Yoktu Yasemin Hanım çünkü. Benim de aradığım ince topuklu bir bottu, deri ama çok yüksek. Maalesef bulamadım.
Yani bu, bu çok o değil yani. Bağcıklı filan. Pekala, güzel. Emeğine sağlık. Ama ben de Uğurkan Hocam gibi senin Cadılar Bayramı'na e, gidiyor gibi de çok geldi bana. Ha, olmaz mı? Çok kardeş gibiler ama bu bir baloya.
Evet.
Hı hı.
Öyle daha sanki bir şey istiyor, bir şey istiyor.
Bir balo olunca böyle bir görkem istiyorsun.
Hı hı.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Evet, puanlarımızı not aldık. Seni yerine uğurluyoruz ve Hülya'yı podyuma alıyoruz.
Hoş geldin.
Merhaba. Hoş bulduk Gülşah Hanım.
Neredesin?
Ben Paris'teyim. Ünlü bir moda tasarımcısının evinde verdiği e, maskeli balo partisine davetliyim.
Bu üstündekini kendin mi yaptın?
Bunu aldım Gülşah Hanım. Omuzluk, boyunluk. Ee, bunu da ayrı ayrı. Bunlar takım değil ama şöyle denk geldi. Gördüm orada benzediğini taşlarının.
Hmm.
O yüzden uyumlu da oldu diye ikisini aldım.
Bir dönsene Hülya'cığım. Hmm. Organzenin şeyi çok güzel. Matlığı. Sana baktığım zaman beğendim. Masken bir kere çok güzel. Bugün en güzel maske sende. Çok havalı tüyler falan filan felaket güzel. Şey Aleyna'nınki de çok güzeldi. Onun maskesi de. Ee, ama senin rengi, ışıltısı şahane. Fakat elbisende daha bir e, farklı bir şey isterdim ya. Daha başka bir şey. Sen çok daha iyilerini giydin çünkü. Beğendim mi? Evet beğendim. Ama daha iyisini beklerdim. Bu kadar. Teşekkür ederim Serdar'cığım.
Teşekkür ederim Gülşah Hanım.
Hülya'cığım ben seni çok beğendim. Ama elbise senin o ince vücut hatlarını biraz kalın göstermiş.
Kalın göstermiş. Aynen.
Hı hı.
Şu an bayağı balık etli bir kadın var karşımızda.
Bayağı.
Evet, kırk iki beden.
Bir de omuzlarındaki de bayağı dışarıda kaldığı için daha da genişletti onu.
O zaten hatalı. Yani göğüs basıyor, göbek var.
Yani çünkü
Yani kırk beden falansın şu an.
yani şu an kırk dört gibi geliyor bana.
Yok artık sen yok elli dört dilimine.
Tadilat.
Gerçekten öyle çünkü otuz altısın değil mi normalde?
Evet.
Elbisenin kalıbı hatalı. Bir de bu çok kötü bir pelerin üstündeki. Kısa ve kötü bir pelerin.
O, yani bir bütün görüntüsü aslında öyle görünüyor.
Evet.
Yoksa masken, makyajın.
Havası falan çok iyi.
Paris'te bir villada maskeli baloya gidiyorsun.
Hı hı.
Sana yorum yapmıyorum. Puanda görüşürüz.
Tamam hocam.
Evet Serdar'cığım.
Ee, Hülya'cığım senin yerini alalım lütfen.
Ne yapıyor Sergi? Ha?